Evet, sevgili dostlar, merhabalar. Hayırlı akşamlar. Biraz geç bir saat aslında. Farkındayım geç bir saat olduğunu. Bu hafta çok yoğun bir hafta geçirdim ben. O yüzden yayın yapmadım. Çok fazla canlı yayına girmedim. Yalnız bu akşam kısa da olsa bir yayına girmek istedim. Şimdi bir veda yemeğimiz vardı. Tam bizim tayin dönemimiz. Arkadaşlarımızın geliş ve gidiş, gidiş ve geliş diyelim. Geliş gidiş değil, gidiş ve geliş dönemleri. Biraz yoğunuz, biraz haragüre bir hafta oldu. O yüzden herhangi bir yayın alamadım. Yani işte dernek başkanları olsun veya başka bir yayın alamadım. Sevgili dostlar, aşağı yukarı 150'nin üzerinde bir yayın gerçekleştirdim bu sayfada. Dünden Bugüne Ulubey'de Hayat sayfasında. Ve bu sayfayı Ulubey'in bir yerel TV kanalı gibi kullandık. Kimleri almadık? Muhtarlarımızdan belediye başkanına, Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan işte ne bileyim bir öğretmenimize, emekli bir öğretmenimize, özel çocuk Cafer Can'dan işte gözlemevi, uzay gözlemevi sevgili ağabeyimize, bir üretici hanımefendiden bir girişimci hanımefendiye bir sürü isim aldık. Değerli dostlar, tabii 150-200'e yakın bir program. Bu Facebook tarihinde böyle bir program yok. Bu bana ait. Özellikle bu hususta muhtarlarımızın ciddi katkıları oldu. Hemen hemen her konuya, her temaya kimseyi kırmadan değinmeye çalıştık. İyi kötü Ulubey ile ilgili. Ben Ulubey'in çocuğuyum. Elbette Ulubey Ordu vilayetine bağlı. Ama bu sayfadan aldığım hazzı hiçbir yerden almadım. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ama şöyle bir de olay oldu. Bugün bu program yaptığım programların içerisinde, program yaptığım arkadaşlarımızın içerisinde özel bir insan, çok özel bir insan, sevgili Sezgin Belikli ağabeyimizi kaybettik. Kendisinin çabaları vardı. Çünkü o kendini oğluna adamış bir ağabeyimizdi. Oğlu özel bir çocuktu. Sevgili Cafer Can'a adamış bir ağabeyimizdi. Aslında bir ara çok düşündüm. Hani bir program yapayım mı yapmayayım mı? Böyle ağlamakla ağlamamak arasında duygular taşıdım bugün. Hala da o duygulardayım. Sevgili Sezgin abiyle mütakip defalar görüştük. Yayın haricinde de görüştük sevgili dostlar. Zor bir olay. Kendisi hipertansiyona bağlı Bir kan pıhtısı gerçekleştirdi. Bazen insan şöyle diyebiliyor, beynine bir kan pıhtısı gitti ve günlerdir komadaydı. Bazen insan şöyle diyor, keşke tanımasaydım, belki bu kadar üzülmezdim diyor. Bir babanın çocukları için azmi, çocuğu için azmi sevgili Sezgin ağabeyin yüreğindeydi, dilindeydi. Ben bir babanın çocukları için, çocuğu için, çocuklar için ne yapabileceğini çok iyi bilen birisiyim. Çocuklarım için varım. Çocuklarım için yaşıyorum her baba gibi. Ama Sezgin ağabeyimizin elbette çocuğu çok nasıl diyeyim, farklı bir çocuktu. Babasına aşık bir çocuktu o çocuk. Özel bir çocuktu. Allah gani gani mekanını cennet eylesin. Bir hüzün, evet, bir hüzün sarmalı. Diyorum ya, hani insan keşke hiç tanımasaydı. Veya merhabamız olmasaydı. Sezgin abi bizim sağlam takipçimizdi. Bir gün buraya bir mesaj atmıştı. İşte böyle böyle biraz da özel çocuklara konuşsak. Ertesi gün hemen ben onu yayına aldım. Bunun üstüne. Hay hay dedim. Mutlu da olduk. Tek bir şey vardı, hayali vardı. Ulubey'e bu özel çocuklar için bir okul veya işte ne bileyim bir kurs, neyse artık o. Onu nasıl getirebiliriz? Bana Sezgin abim ilk böyle bir beyin, yani hipertansiyona bağlı beyin pıhtısını gerçekleştirdiği haberini Çatallı Muhtarı sevgilim Serkan Öztürk muhtarım verdi. Akabinde Ahmet Güney ağabeyim, değerli ağabeyim günlerce başında bekledi sağ olsun. Aradı, sordu. Bülent böyle oldu. Bülent şu saatte böyle. Ben hemen hemen 2 günde, 3 günde bir Aycan Hanım'la eşiyle yazıştım. Çünkü bir ahde vefa olayı var. Kendisiyle de hatta bundan yaklaşık bir 20 işte o beyin kanaması geçirmemişti daha, aradım. Dedim ki abi hani merhaba etmek için aradım. Öyle ara sıra da konuşurduk. Üzüldüm. Üzgünüm. Allah gani gani rahmet eylesin ki benim için burada bu program yaptığım süreç içerisinde Sezgin abi tabii farklı bir kişilikti. Fazla farklı bir olaydı. Sevgili dostlar, 23 yıllık askerlik hayatım boyunca askerlik hayatımın en güzel günü bu özel kardeşlerimize askerlik yaptırdığım gündü. Hiç unutmam o günü.
Kaldı ki bu çocukların aileleri de benim için o kadar özeldir. O kadar önemli kimselerdir o aileler. Sevgili Sezgin abi de bir işini gücünü bırakmış ve kendini evladına adamış çok güzel bir ağabeyimizdi. Mekanı cennet olsun. Çok üzüldüm. Buradan ben sadece Melek Hanım'ı tanıyorum, kardeşi, ve Aycan Hanım'ı, o özel hanımefendi, o da özel bir hanımefendidir. Onu tanıyorum. Sabırlar diliyorum. Diğer kardeşlerini tanımıyorum. Sevgili Ahmet Güney de halasının oğlu zannedersem ve çok ciddi boyutta bir çaba sarf etti diye biliyorum. Gitti geldi, gitti geldi. Bugün saat Sezgin abinin vefatını Ahmet Güney öğrendiğinde ilk anda bana haber vermişti. Hatta çarşambadan orduya gidiyordu. Dedi ki Bülent, Sezgin Bey'in ölümü gerçekleşti. Büyük ihtimal vefat etti. Ben dedi gidiyorum. Vardığımda sana haber atacağım. Ve tamam diye yazmıştı bana. Çok acı bir olay. Çok üzüldüm sevgili dostlar. Sonuçta biz de bir insanız. Kaldı ki çocuk, hani o duyguyu telaffuz edemiyorum. Ki diyorum ya işte hani keşke tanımasaydık. Keşke tanımasaydık. Allah hani gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Hani bir babanın çocuğu için ben çocukları için nasıl çabaladığını ben bilirim diyordum ama tabii Sezgin abinin yanında biz de hiçbir şey yapamadık. Bazen duygular işte yürekte boğum boğum düğümleniyor. Ne söyleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Neden? Elbette ölüm hepimizin başına gelecek. En yakınlarımızı, en sevdiklerimizi kaybettik. Neden bu kadar üzüldüm? Cafer Can için üzüldüm. Çünkü Cafer Can günlerce baba baba diye beklediğini biliyordum. İmkanım olsaydı Sezgin abinin cenazesine katılmayı isterdim. Ama işte şartlar ve imkanlar el vermiyor. Bu programı yapmayı da gittim geldim. Yapsam mı yapmasam mı? Ama bir vefa olmalı sevgili dostlar. Bir vefa olmalı. Çünkü o insan kendini çocuğuna adamış güzel bir babaydı. Allah mekanını cennet eylesin. Kısa bir söyleşi yapmak, kısa bir yayın yapmak istedim. Bu benim yaptığım 150 küsür, 200 küsür program içerisinde elbette Sezgin Belikçi'nin ayrı bir yeri vardı. Çünkü Cafer Can'ın babasıydı o. Bir rekordur aslında. Facebook tarihinde böyle bir yayın süresi yoktur sevgili dostlar.
Lanet Time, natürel bir yayın gerçekleştirdik. Bunun içerisinde sevgili Sezgin Belikçi ağabeyim de vardı. Kusuruma bakmayın. Kendimi tutuyorum aslında. Ağlamak istemiyorum. Hani öyle bir şeyim yok. Ağlamadım diyelim. Ama burnumun direkleri sızladı. Kim için sızladı? Cafercan için sızladı. Ve Cafercan'la baş başa kalan sevgili Aycan Hanım. Buradan kendisine de sabırlar diliyorum. O kutsal anneye, o kutsal babaya Allah mekanı cennet eylesin ve o kutsal anneye sabırlar diliyorum. Umarım Allah bunun sabrını verir ve Aycan Hanım'a buradan bir kardeşi olarak sesleniyorum. Ömrümün yettiği süre içerisinde elimden ne geliyorsa maddi olarak da yapmaya hazırım. Ben onun kardeşiyim. Cafer Can'a da dayı olurum. Büyük ihtimal dayısı vardır zaten ama bir de Bülent dayısı olur. Çok sorun değil. Keşke diyorum ya sadece takipçi olarak kalsaydı sevgili Sezgin abi. Hiç yayın yapmasaydık. Hiç bir araya gelmeseydik. Şimdi insanın bu şekil sevdikleriyle ilgili bu şeyleri duyunca üzülüyor sevgili dostlar. Biz de insanız. Ben 2004 yılı mı 2005 yılıydı zannedersem Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde görev yapıyordum. Oğlum balkondan düşmüştü. Küçücük bir çocuktu. Dünyam karardı. Dünyam kararmıştı oğlum balkondan düştüğünde. Şimdi o günler gözümün önüne geliyor. Bir baba eğer vicdanlı bir babaysa bir baba çocuklar için yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Ben bu ilk kez burada açıklayayım. İki çocuğumla çok uzun yıllar yaşadım. Uzun yıllardır beraberim. Varımı yoğumu her şeyimi verebilirim. Çocuklarımı asla vermem. Asla vermem. Sevgili Sezgin Belikçi de çocuklarım için yapmayacağım hiçbir şey yoktur. Sevgili Sezgin Belikçi de İstanbul'da belki güzel bir imkanı vardı. O güzel imkanı bırakmış ve o özel çocuk Cafer Can için kendini feda etmişti bir baba olarak ve Ulubey'e gelmişti. Allah rahmet eylesin. Sadece şu anda Cafer Can'ı düşünüyorum. Hani nasıl bir tepki verir, ne yapar bilmiyorum. Sevgili dostlar, ben o özel çocuklara askerlik yaptırdığımız günü hiç unutmuyorum.
Çok güzel bir havaydı. Nasıl mutlu olduklarını biliyorum. Bir çocuğun herhalde kaybettiği en büyük şey anne ve babadır. Öyle tahmin ediyorum. Anne ve baba bir çocuğun her şeyidir ama gel gör ki işte ne yazık ki oluyor. Her neyse, duygular boğum boğum, düğüm düğüm oluyor. Çok özür diliyorum. Bu halimi görmenizi istemezdim aslında ama hani sıktım, çok sıktım kendimi. Ama sevgili Sezgin abiye gani gani rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Ben veya işte tanıyanlar sevgili Sezgin ağabeyden razıdır diye tahmin ediyorum. Onun Cafer Can'la olan mutluluğunu biliyorum. Gözleri parlıyordu Cafer'i konuşurken. Allah Aycan Hanım'a da yardımcı olsun bu saatten sonra. Diyorum ya işte bir kardeş isterse buradan da açık açık sesleniyorum. O yüzden bu yayını yaptım. Ben bir kardeşi olarak maddi manevi 1 liram varsa 5 lirasını bölüşürüm. Hiç sıkıntı yok. 10 liram varsa 5 lirasını bölüşürüm. 1000 liram varsa 500 lirasını bölüşürüm. Yeter ki kardeşim ben sıkıntıdayım desin. Elimden geleni yapmaya razıyım. Bunu da sizin huzurunuzda söylüyorum ki siz de şahit olun. Çok özür dilerim. Kusuruma bakmayın ne olur. Bazen böyle oluyor. Diyorum ya işte keşke tanımasaydık. Keşke tanışmasaydık. Hani böyle bir merhabamız olmasaydı. Kimlerle tanıştık aslında ama bu çok farklı bir durumdu. Allah gani gani rahmet eylesin sevgili dostlar. Şöyle yapayım. Ufaktan sevgili Lütfiye iyi akşamlar demiş bize. Bakayım şöyle hemen. Erhan Ses hayırlı akşamlar demiş. Teşekkür ederim sevgili abicim. Şey getirsene bana. Diğer telefonu getir. Çok özür diledim. Zor bir süreç. Zor günler. Bu dönemde birçok sevdiğimizi kaybettik. Birçok arkadaşımızı kaybettik. Bu da bunlardan bir tanesi. Bazen kelimeler işte yetersiz kalıyor. Kelimeler boğum boğum oluyor içim yüreğimizde. Ama yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Bir kardeşimizin, bir arkadaşımızın hastalığını veya işte nasıl söylenir üzüntüsünü öğrenince Sevgili Erkan Ses, iyi akşamlar Bülent Bey demiş. Şöyle bakayım. Üzüntüsünü öğrenince içimiz burkuluyor ama yapacak bir şey yok derdi. Hayat böyle bir şey. Bir ağabeyimizin çocuklarının mutluluğunu paylaşırken bir ağabeyimizin de acısını paylaşmak zorunda kalıyoruz. Ne kadar garip bir hayat değil mi? Öğle saatlerinde bir ağabeyimizin çocuklarının mutluluğunu paylaşırken öğleden sonra 2-3 saat sonra ise bir ağabeyimizin de nasıl denilir? Ölüm haberiyle sarsılabiliyoruz değerli dostlar. Çok özür diledim. Kusuruma bakmayın. Beni bu halde görmenizi aslında istemezdim ama yapacak bir şey yok. Bu bir vefa borcu. Hayırlı akşamlar demiş Mehmet Aksu. Allah gani gani rahmet eylesin. Fatma Hanım hayırlı akşamlar demiş. Burası farklı. Evet. Ne yapabiliriz? Arayın, düşünelim, yapalım. Ne yapabiliriz? Rabbim mekanı cennet eylesin demiş Haluk Ulusoy, İbrahim Yurttadur. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Kalan ailesine bol sabırlar versin. Değerli bir insandı. Evladının geleceği için her şeyden vazgeçti. İşte zaten bizi de etkileyen bu değil miydi? Yani evladının geleceğinden vazgeçmesi değil miydi? Biz ondan razıydık. Ben de razıydım. Umarım Cenab-ı Hak da razı gelir. Allah rahmet eylesin demiş sevgili Cemil Temiz abim. Zeki Yanık mekanı cennet olsun demiş. Salih Esat Aktaş mekanı cennet olsun, nurlar içinde yatsın. Sevgili Ertuğrul Köleoğlu iyi akşamlar kardeşim demiş. İbrahim Yurttadur, İstanbul'da yaşadıklarına şahidim, nelerle karşıladığına, ne acılar ne zorluklar çektiğine şahidim. Çok değerli bir insandı. Ben de yaptığımız konuşmada sevgili ağabeyimizin ne zorluklar çektiğini biliyorum. Tek bir hayali vardı. Ulubey'e bu özel çocuklar için bir merkez. İşte bunu bir kurs diyebilirsiniz, bir rehabilitasyon merkezi diyebilirsiniz. Allah rahmet eylesin demiş Sedat Köksal ağabeyim, Mehmet Aksu hep beraber biriz. Allah rahmet eylesin demiş Neşe Yüce Erdal Naz, Allah rahmet eylesin demiş. Allah rahmet eylesin demiş sevgili Yolbaşı Muhtarım, rahmet diliyorum demiş sevgili Ertuğrul Köleoğlu. Değerli dostlar, ben de kendisine gani gani rahmet diliyorum. Bizde bir hakkı var mıdır? Varsa ki vardır. Yayınımıza katıldı. Vaktini bize harcadı. Bir evet. Şey vardır. Hakkı vardır. Gani gani rahmet diliyorum. Benim de bir hakkım varsa ben de rahmet diliyorum. Çok üzüldüm. Cafer Can için çok üzüldüm aslında.
Evet, işte insan sevdiklerinin veya tanıdıklarının bu tarz şeylerini duyunca üzülüyor, yıkılıyor. Sabır diliyoruz, metanet diliyoruz. Sevgili Melek Belikli Demir hanımefendiyle de bu sayfada tanıştık. Çok samimi olduk, sağ olsun. Aycan Hanım'la keza, Aycan Hanım'la her yayından sonra, yayın neydi, özür diliyorum. Bir haftada, iki günde bir soruyordum. Aycan Hanım dur ne? Bülent Bey bugün tepki vermiş, bugün tepki veriyor. Ama en sonunda sevgili ağabeyimizi de kaybettik. Mekanı cennet olsun. Dediğim gibi ben ilk haberi Çatallı Muhtarı Serkan Öztürk ağabeyim vermişti bana. Sonra da sevgili Ahmet Güney keza mütakip defalar aradı. Gani gani rahmet diliyorum sevgili dostlar. Acı. Ateş düştüğü yere yakıyor. Ne denilir bilmiyorum. Keşke hiç program yapmasaydım kendisiyle. Veya hani böyle bu bilmiyorum, belki de ben kendimi çok bu tarz şeylere bağladık. Hani ne bileyim, samimi olduk. Bir de ben yayın yaptığım kim olursa olsun buna Cumali Turap, Sezgin Belikli, Arzu Baykal Gündüz, buradan da sevgili Arzu abla da çok zor günler geçiriyor. Sevgili Bünyamin abim, o da rahatsız. Hani ona da geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Ne bileyim Onur, sevgili Onur kardeşim çok zor günler geçiriyor. Hatta onunla ilgili bir çalışmamız var. Bir moral motivasyonu yerine getirme adamı. Şimdi bu insanlarla tanışıklığımız var. Bunlar zor süreçler. Ben kimle yayın yaptım? Muhakkak yayından sonra irtibatımı sürdürdüm. Kopartmadım. Kopartamam. Hani çünkü Facebook gibi bir mecra üzerinden ben bu insanlarla yayın yaptım, program yaptım. Ulubey'i konuştum. Ulubey'in evlatları bunlar. Diyorum ya, aşağı yukarı 200'e yakın yayınım var benim bu sayfada. Facebook tarihinde böyle bir şey yok. Yok yani, yok. Şahsi olarak söylüyorum bunu. Yani biz burayı tepe tepe kullandık. Bunların içerisinde Sezgin abi de vardı. Rahmetli. O da vardı yani. Onun o çileli hayatını dile getirmeye çalıştık. Duyan oldu mu? Bilmiyorum. Olmuş mudur? Ama olmalıydı ya, olmalıydı. Ne mücadele verdi o adamcağız. Bir tane çocuğu için. O bu Cafer Can için değil, Cafer Canlar için olmalıydı. Olmalı. Ulubey'de evet böyle bir rehabilitasyon merkezi olmalı. Şimdi bir anne tek başına kaldı ve tek başına, benim için o anne bir kutsal. Baba da kutsaldı zaten. Bak açık söyleyeyim yani. Bunun günahı, vebal nedir? Benim umurumda değil. Yani o gerçek söylüyorum. O anne bir kutsal. Yani da nasıl olabilir ki ya? Çocuklarının gözünün içine bakıyor falan. O çocuk günlerce baba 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 diye bahçede orada burada Sezgin abiyi bekledi.
Allah gani gani rahmet eylesin. Ben vaktinizi aldım. Kusuruma bakmayın. Çok yorgunum aslında. Çok yoğunum bu ara. O yüzden bu hafta hiç yayına girmedim. Ama bugün de sağ olsun sevgili Ahmet Güney aradı. Önce sonra Serkan abi aramış. Bülent Sezgin Belikçi'yi kaybettik diye. Keşke tanımasaydım diyorum bazen de. Evet. Sevgili Mehmet Aksu demiş ki iyiler maalesef erken gidiyor. Bunu denedim. Ve bununla ilgili araştırma yaptım. İyi ve güzel olanı her şeyin ömrü çok kısa. Tüm samimiyetim yok. Güle bakın ya. Güle bakın. Kelebeğe bakın. Yeryüzünün en güzel hayvanı kelebek. Yeryüzünün en güzel ya yok, ömürleri yok. Bir müddet sonra yani çok kısa. Bakın ama dikene bakın. Affedersiniz şeye, boka bakın. Ortadan hemen kaybolmuyorlar yani. Bu böyle garip bir durum var. Sezgin Belikçi kimseye zararı olmaz. Kimsenin aleyhinde atmaz. Çocuğu için dişini tırnağına takmış, kendisini de feda etmiş bir ağabeyimiz. Hani ne denilebilir ki? Diyeceksiniz ki sadece ölüm onda mı? Yok, değil. Değil ama hani keşke diyorum yani yapmasaydık. Ben tanımasaydım veya en azından belki bu kadar dokunmazdı bana. O çabayı bilmeseydim. Sezgin Belikçi bir dava adamıydı bir de. Neyin davası? İşte o özel çocukların davasını gidiyordu. Sadece bak Cafer Can için istemiyordu. O hani Ulubey'e böyle bir şey yapılacaksa sadece Cafer Can için değildi. Bir sürü bu potansiyelde çocuk var dedi. İşte sordum 15 tane çocuk var Bülent dedi ya. 15 tane, 20 tane. Okulu kaldırabilecek güçleri bunlar. Ha ben bunu Sait İnan'a da iletmiştim bir şekilde. Ben elimden geldiğini yapmaya çalıştım. Gücüm bu kadardı. Bilmiyorum. Ama benim elimde imkan olsaydı mesela yemin ediyorum vallahi de billahi de tallahi Ulubey'e o merkezde yapardım o anne baba için. Yapılan yoldan da daha muteberdir. İddia ediyorum. Sudan da daha muteberdir. Elektrikten de daha muteberdir. Ciddi söylüyorum bunu. Ne denilir bilmiyorum sevgili dostlar. Hani bunu şey için söylemiyorum. Yani yapılmadığı için söylemiyorum. Keşke böyle bir imkan olsaydı. Bu anne babalar da rahat etseydi. Yani kimseyi zan altında falan bırakmak da istemiyorum. Hani bunu sakın kimse yanlış anlamasın. Ben hani bunu bir zan için söylemiyorum. Kimseyi zan, ama sadece keşke böyle bir şey olsaydı. Bu bir mücadeleydi. Belki bundan sonra olabilir. Böyle bir şey yapılabilir. Çünkü şimdi o çocuk babasız kaldı. Yok, babası yok. Baba bir mücadele içerisinde oldu. Yok yani böyle bir şey yok değerli dostlar. Evet, biz de ailesine sabırlar diliyoruz. Bu bir duygu sömürüsü değil. Böyle zaten duygu sömürüsü olmaz.
Peki. Teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Canım abim, sevgili Sezgin abi, mekanın gani gani cennet olsun. Sevgili Aycan Hanım, belki kendinize geldiğinizde bu programı izlersiniz. Kardeşim, ben senin kardeşin var mı bilmiyorum, erkek kardeşin. Varsa bile ikinci, birinci, ikinci fark etmez. Üçüncü kardeşinim. Bir alo demeni yeterli. Buradan da bu milleti şahit tutuyorum. Şu anda bizi izleyen 30 kişi de şahit olsun. Neyse kardeşim, sıkıştık. İhtiyacımız var. Maddi, manevi, ben, çocuklarım, eşim hiç sıkıntı değil. Senin ve Sezgin Cafer, Sezgin Can diyecektim. Cafer Can'ın yanındayız ablacığım, kardeşim, canım kardeşim, Aycan Hanım. Allah mekanınızı gani gani, mekanını gani gani rahmet eylesin. Sevgili Ahmet Güney'e de teşekkür edeyim. Ben kendi adıma teşekkür edeyim. Ahmet abi de gecesini gündüzüne kattı, uğraştı, çabaladı. Ama takdir ilahi. Artık yapacak bir şey yok. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Lütfen özür de diliyorum bu arada. Belki gözlerimizden bir iki damla yaş dökülmüştür. Böyle hani kimsenin karşısına çıkmak istemezdik ama yapacak bir şey yok. Duygulara engel olamıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Mekanın cennet olsun. Sevgili Sezgin Belikçi ağabeyim. Cafer Can'ın babası Sezgin Belikçi ağabeyim. Özel insan Sezgin Belikçi ağabeyim. Sen kutsal bir insansın sevgili abim. Mekanı cennet olsun.